Sonra her defasında düşer.
Merhaba, ben Nisa.
Şarjı yok mu?
Şey nasıl sürüyordu? Nasıl sürülüyor bu?
Ne benziyor?
Nasıl sürülüyordu? Nasıl sürülüyordu?
Evet arkadaşlar, benim işte ben Siirt'e geldim, arkadaşım oynuyor. Baba Bey. Baba Bey. Baba Bey.
Başka sen niye hiç gelmiyorsun yanıma?
Sus sus, videodayız.
Uçak modundayım arayan ulaşılmaz.
Ne videosu var?
Arkadaşlar, en sevdiğim şarkı.
He? Ne videosu?
Uçak modundayım arayan ulaşılmaz. Önüme geleni. En sevdiğim. Önüme kadar. Uy, Lamborghini. Obakata. Nasıl sürülüyor bu? Nasıl sürülüyor?
Oh ay beylu.
Ya ben sürmeyi bilmiyorum. İlk defa oynuyorum.
Celal, Burak Celal.
Arkadaşlar, en sevdiğiniz bir şarkıyı yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve abone yapmayı sakın unutmayın.
Arkadaşlar bakın, kız arkadaşım söylüyor bunu. Lütfen. Lütfen. Bir abone olun.
Lütfen. Uçak modundayım. Arayan kimse uğraşamaz. Aa! Bismillah. Düz gidiyorum. Hiç. Düz gidiyorum valla. Hiç. Ya kamerayı düzelt.
Arkadaşlar, kız arkadaşım ilk defa oynuyor. İlk defa oynuyor.
Arkadaşlar, mahvettim.
Seni döveceğim. Onlar paralı, paralı, paralı.
Bana ne paralı? Arkadaşlar, ilk defa oynuyorum. Yani kötü oynuyorum diye.
Arabaya benzin doldur. Arabaya benzin doldur. Benzin çok az.
Ya dur.
Benzin
Ya dur. Ya ama.
Benzin var. Aha, benzin şurada varmış. Bas, bas, bas.
Arkadaşlar, benzin bitti.
Çok az kaldı. Bir dakika kaldı. Geldim benzinciye.
Arkadaşlar, ilk defa oynuyorum. Kötü oynuyorsunuz. Lütfen yorumlara yazın. Kötü yorumları, yani kötü mü oynuyorum, iyi mi oynuyorum bakarsınız.
Doldu mu?
Bekle, doluyor şimdi.
Ben beklemekten nefret ediyorum. Beklemekten nefret ediyor musunuz diye yorumlara yazın.
Tam bas gaza.
Bas. Tamam ya. He, ya. Gidemiyorum.
<laughs> Motoru kapattım. Benzin bitmesin. Bas bas. Gaza bas. Gaza bas.
Gaza bas gidelim Antalya'ya. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Haberiniz olsun. Bunu aklınızda tutun. İlk defa. Yani oynamışım ama kötü oynuyorum.
He, arkadan git, arkadan.
Aa!
Arkadan git.
Yol para. Uçak modundayım arayan bulasınız. Önüme gelen engelli. Ya ne değiştiriyor? Arkadaşlar konuşmuş. <laughs> Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın.
Ha, sen bunu döndürme, kendisi dönecek.
Lütfen.
Dönüyor bak.
Arkadaşlar.
Bak kendisi gidiyor bak.
Arkadaşlar lütfen döndürmeyin. Şey yapmayın. Abone olun. Lütfen. O kadar sizin için oyun oynuyoruz.
Al, al.
Arkadaşlar beğenine şey yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Beğenine çağıracağız.
Evet arkadaşlar. Abone olun, beğeni çekiliş var. Mesela
2 milyar para yapacağız.
abone olana ve like atana Formula 2 veriyorum arkadaşlar. Like atana ve abone olana Formula 2 veriyorum. İdim de şey neydi? Büyük Q, ondan sonra büyük T 0 50 155. Tamamdır arkadaşlar. İstek atabilirsiniz bana.
Mutluyum.
Arkadaşlar ilk defa
Uçak modunda. Aa! Arkadaşlar bok gibi oynuyorum.
çevirme sen.
Temizle burayı. Temizle burayı hadi. Kapat onu. Kapat onu, temizle.
Arkadaşlar çok güzel oynuyorum.
Evet arkadaşlar, benim arkadaşımın, kız arkadaşımın işte sürpriz kız arkadaşımın yani ablası geldi, yani arasında 2 yaş var. Şimdi sürüyor kız arkadaşım, küçüğü sürüyor şimdi de. Küçüğü 10 yaşında. Ablası da 11.
Bütün bilgilerimizi de boşaltmasaydım.
Ablası da 11, ablası da 11 yaşında. Arasında bir yaş var, bir yaş var.
Aa! Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çok güzel oynayacağım.
Onu çevirme.
Sen oynamayacaksın değil mi? Sen bana oynatmadın.
Arkadaşlar o kadar güzel oynuyorum ki.
Sen bana oynatmadın.
Hı.
Şaka şaka oynayacağım.
Arkadaşlar o kadar güzel oynuyorum ki ya.
Çok güzel oynuyorsun.
Uzak modundayım.
Şimdi bana ver.
Uçak modundayım.
Sana Akşeren'in künyesine ne?
Aa! Arkadaşlar seviyor musun? Ya böyle
Boci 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 sentra boci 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 sentra.
Body Center, body body.
Milyonların önünde rezil oldunuz.
Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın lütfen.
Abone ol.
Arkadaşlar kornaya basın. Bip.
Arkadaşlar abone de olun.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar abone ve like atarsanız çekilişi var.
Aa!
Bugün çekiliş var. Yarına kadar, yarın saat öğlene kadar.
Yarın saat
Çekilişte
O yüzden bugün izleyin.
çıkana 20 TL vereceğiz.
Çekilişimize katılmak isterseniz ID'mi bir daha söylüyorum.
25.
Büyük Q, Q, büyük T, 0, 50, 155. Bu benim ID'm. Evet arkadaşlar yazın. Çok mutlu olurum.
Sana Akşeren'in üstüne
Arkadaşlar çok seviyorum kuzenimi.
insanlar gerisini parlak bir sürü gramsın yaparsın.
Ay!
Para aldı para.
Yorumları
Para gitti para. Oğlum sen nereye geldin?
Boş ver Mani git. Mani benden
biraz bana verebilir misin?
Mani benden önemli mi? Mani benden önemli mi? Kıvırmışım.
Ben telefonum
Arkadaşlar seviyorum ablama.
Şimdi ben ona vereyim.
Çok seviyoruz kuzenimizi. Ama bazenleri salak hareketler yapıyor.
Gel gel sana biraz bok ver.
Ben çok seviyorum kuzenimi.
Şaka ediyorum şaka. Arkadaşlar like, abone, istediğinizi atabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar istediğiniz izleyin. Atın lütfen, yorum da atın. Videoyu da paylaşın. Herkese paylaşın.
Arabamız şu şekilde. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, çok hızlıyım. Evet arkadaşlar. Kuzenim gitti şu anda yani. Yapma. Tamam, bırakır mısın?
25 TL para verdi. Şimdi bizi öldürecek. Uçtu uçtu.
Geldim. Şu anda çok güzel sürüyorum.
<laughs>
Acayip fazla mükemmel sürüyorum. Wow, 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 ne oluyor bana? Gerçekten mükemmel sürüyorum. Stop diyordu ama ben stop demedim. Evet arkadaşlar, abone olmayı tekrardan unutmayın. Milyonların önünde rezil olduk biliyorum ama yine de abone olun.
Go to S go to. Sen konumu mu açtın?
Bana alkış yok ancak şimdi snap sign et
Sen konumu mu açtın? Sen konumu geçti.
Krizinin parlaklığı bir 0 0 kalsın yok kalsın. Yanımda çiçeklerle gelsen de. Yüreğimin arka planında gülsen de.
Haksızlık yapacak mısın?
Arkadaşlar canlı yayın açabiliriz.
Yaparım. Ha?
Yaparım.
Canlı yayın açmak için abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bırakır mısın? Arkadaşlar bunu TikTok'ta ve YouTube'da da paylaşacağız.
De Instagram.
Aa, tamam.
Denize uçtu. Ağzına uçtu. Atladım.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Kesinlikle unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz. Like.